İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Ramazan ayında sofralarımızdan eksik etmediğimiz bir çeşit tatlı daha yapıyorum. Tarak tatlısı nasıl yapmışım tarifine geçelim. Öncelikle şerbetimizi hazırlayalım. Ben iki bardak şekerimi tencereme aldım. Üzerine iki bardak suyumu ilave ediyorum. Bardak ölçüm iki yüz elli mililitre. Şöyle kısaca karıştırıp şekerimizi erittikten sonra içerisine bir dilim limonu da bırakarak kaynamaya bırakalım. Şerbetimiz bir yandan kaynarken biz de tatlımıza geçelim. Kaynamaya başladığında altını kısarak beş altı dakika kaynaması yeterli olacaktır. Hemen hamurumuzu yoğuralım. Yoğurma kabıma bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı sütümüzü alalım. Üzerine bir fiske tuzumuzu ilave ederek yumurtamızı da ilave ettik. Çırpıcı yardımıyla kremamsı kıvama gelene kadar sıvı malzemelerimizi çırpmaya devam edelim. Sıvı malzemelerimizi çırptıktan sonra hemen unumuza geçelim. İlk etapta iki bardak unumu alıyorum. Bir paket kabartma tozumu ve yarım çay bardağı irmiğimi ilave ettikten sonra hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Ben bu akşam iftara gideceğim için iftara giderken arkadaşım bu tatlıyı benden istedi. Ben de hemen yapıp giderken boş gitmemek adına tatlımızı yapıp götüreceğim. Ben toplamda üç bardak un kullandım. üç buçuk bardak un kullandım değerli takipçilerim. üç bardağını ilave ettim. Yarım bardak daha ilave edeceğim. Bunun bilgisini de sizlere vermiş olayım. Yine de üç bardaktan sonrasını sizler de kontrollü ekleyin. Yaptığım gibi benim. Kontrollü eklediğimizde her zaman için hamurlarımız güzel olacaktır. Gerçekten güzel ve değişik bir tatlı arkadaşlar. Ben bugün fındıklı yapacağım. Bademli de çok güzel olur. Arkadaşım fındıklı istediği için ben o şekilde yapacağım. Sizler arzunuza göre istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben içerisine kıyılmış ceviz, kıyılmış fındık koyacağım. Üzerine de bütün fındık koyacağım. Dediğim gibi iftarda eşinize, dostunuza giderken yapıp götüreceğiniz kıyır kıyır güzel bir tarif. Hemen şöyle hamurumuzu kontrol ediyoruz. Güzelce elimizde yayılıp eziliyorsa hamurumuz toparlanmıştır. Hemen hamurumuz oldu, toparlayıp yapımına geçelim.
Öncelikle ceviz büyüklüğünde parçalar kopararak tatlımızın hamurlarını hazırlayalım. Bu şekilde hazırlarsak yapımını pratikleştirmiş olursunuz. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu benimle de paylaşırsanız gördüğümde dönüş yaparım. Gördüğünüz gibi silindir haline getirip bezelerimi hazırlıyorum. Sizler de bu şekil yaparsanız sadece bu şekilde hazırladıktan sonra şekil vermesi kalacaktır. Ve ben bütün bezelerimi hazırladım. Gördüğünüz gibi tarağım da benim bu tatlı için tertemiz yeni bir tarak. Kabından çıkarıp hemen yıkayıp geliyorum tarağımı. Bir kase ezilmiş fındığım, bir kase de tane fındığım var. Bunu da sizlere hemen gösteriyorum. Ve kendime alan açıyorum tatlımızı yapmak için. Tarağımızın üzerine hamurumuzu güzelce yaydırıyoruz. Yaydırdıktan sonra içine bir tatlı kaşığı yardımıyla ezilmiş fındığımızdan koyup iki ucunu kapatıp şeklini veriyoruz. Hemen ikiye katlayıp uçlarını kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi tatlımız hazır arkadaşlar. Hemen yan tarafta bulunan tepsime sıralıyorum. Tepsime yağ sürmedim. Hamurumuz yağlı bir hamur olduğu için yağlamamıza gerek yok tepsiyi. Beni nerelerden izliyorsunuz değerli takipçilerim? Hangi şehirden, hangi ülkeden bana yazarsanız çok mutlu olurum. Beni merak ediyorsanız ben İznikliyim, Bursa'da yaşıyorum. Bursa'dan sizlere kucak dolusu sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Sizlerle paylaştığım tariflerin birebir ölçülerini videonun altındaki açıklama kısmına yazıyorum. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Gördüğünüz gibi şekli bu şekilde oluyor. Gerçekten güzel bir tatlı. Sizler de iftara giderken sevdiklerinize, eşinize, dostunuza kolaylıkla yapabileceğiniz bir tatlı arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşım fındıklı istedi. Siz de isterseniz içine ceviz de koyabilirsiniz. Sizlere bir iki tane de yakından göstereyim değerli takipçilerim. Bilenler vardır, bilmeyenler için. Hemen iki ucunu kapatıyoruz. Tarağın üzerinden alıp şu şekil yapıp hemen fındığını koyup tepsimize kaldırıyorum.
Ve ben gördüğünüz gibi bütün tatlarımı bitirdim. yüz seksen derece alt üst fanlı ayarda açtığım fırınıma altı üstü kızarana kadar pişiriyorum. Bu arada şerbetimiz de pişti, soğuyor şu anda. Ve gördüğünüz gibi benim tatlarım güzel bir şekilde pişti, şerbetim soğudu. Tatlımız da fırından çıktıktan sonra ilk iki üç dakika çok sıcaklığının gitmesini sağladıktan sonra hemen şerbetimizi veriyoruz. Şerbetledikten iki üç saat sonra yemeğe hazır olacaktır. Yapıp deneyecek olanlara gerçekten afiyet olsun. Kıyır kıyır ağızda dağılan muhteşem bir tarif arkadaşlar. Ağızda eriyor. O kadar güzel lezzeti var ki. Sizlerle paylaştım. İnşallah sizler de yaparsınız, denersiniz. Benim tatlım hazır. Ee, misafir, misafirliğe giderken alıp götürüyorum. Ezan saati şu anda yakın. Hemen çekim yapıyorum. Sizlere iç dokusunu gösteremiyorum. Götüreceğim için tatlımı. Ben videomun sonuna gelirken sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk bereket versin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, paylaştıklarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak ümidiyle kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.